Sosyal medyada fenomen olmak diye bir mesele var biliyorsunuz. Fenomen olmak için sosyal medya kullanıcıları artık mantık sınırlarını zorlayan bazı şeyler yapmaya başladı. Kendi canlarını bir yana bırakıyorlar, diğerlerini de umursamıyorlar zaten. İşte onlardan biri.
Ne şeridinde kaldı ne de kural tanıdı. Yürekleri böyle azara getirdi. Ölüme davetiye çıkarttı. Adres İstanbul E5 Karayolu. Trafik yoğun. Bu aracı kullanan sürücünün ise ne kendi ne de diğer şoförlerin canı umrunda. Makas attı.
Gördün mü? Uy, Mert Baba!
Direksiyonu bir sağa bir sola kırdı. Yol ortasında akan trafikte slalom yaptı.
Kes trafiği!
Bariyerlere çarpmaktan defalarca kıl payıyla döndü.
Yanıyor! Ananı sikeyim, vites çıktı, vites çıktı, bir dakika.
Barcode Works.
Vites çıktı.
California dreaming about you.